Evet, Kırşehir ilimiz tabii en çok bitkisel üretimde hububat üretiminin yoğun yapıldığı bir il. Bunların yanı sıra yine nohut ve mercimekte önde olan bir iliz. Tabii biz bu ürünlerimizin sayısını, alanlarımızda bu ürünlerimizin sayısını artırmaya çalışıyoruz. Birim alandan daha fazla ürün elde edilen ve katma değeri daha yüksek, daha fazla para kazandıran ürünleri ilimiz genelinde arazilerimizde yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Bu konuyla alakalı da Tarım ve Orman Bakanlığımız Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü aracılığıyla, onların destekleriyle Türkiye'de tarım arazilerinin etkin kullanımının artırılması amacıyla biz de Kırşehir'de ekilmeyen arazi kalmasın projesiyle birlikte %75 hibeli tohum temini projeler hazırladık. Bakanlığımızın onayıyla birlikte bu projelerimizi gerçekleştirdik bu sene. Tabii bu konuyla alakalı biz özellikle stratejik ürünler noktasında özellikle yağlık ayçiçeğinin ilimiz genelinde yaygınlaşması, nadas alanlarının bu ürünlerle değerlendirilmesi, yine Türkiye'de söz sahibi olduğumuz özellikle nohut ve yeşil mercimek ürünün de ekiliş alanlarının artırılması, nadas alanlarının bu ürünlerle ekilmesi noktasında bir çalışma yürüttük. Bu kapsamda da ilimiz genelinde 2021-2022 üretim sezonunda 2020 yılında 38 bin dekarlık olan yağlık ayçiçeği ekiliş alanı 2021 yılında 75 bin dekarlara, 2022 yılında da 200 bin dekarlara ulaştı. Çok büyük bir ekiliş alanına kavuşmuş olduk. Tabii 200 bin dekarlık alanda yaklaşık 30 bin tona yakın bir yağlık ayçiçeği ürünü oluştu. Ürünlerimizin ekilişinden hasat dönemine kadar meteorolojik veriler çok düzenli gitti. Yağışlarımızı çok düzenli aldık. Bu dolayısıyla üretime ve verime de yansımış oldu. Hem ekiliş alanlarımızın 200 bin dekar bir alana ulaşmış olması hem de yağışların istediğimiz seviyede olması nedeniyle verimlerimiz de istediğimiz seviyede oldu. Ve dediğimiz gibi yaklaşık 30 bin tona yakın bir yağlık ayçiçeği ürünü elde etmiş olduk. Tabii bereketli bir sezon oldu bizim için. Sadece arpa, buğday, nohut ve mercimek değil, Kırşehir'de yağlık ayçiçeğinde ekiliş alanlarını oldukça büyük seviyelere ulaştırmış olduk. Yine bizim bölgemiz özellikle kurak bir bölgede ve il olması nedeniyle özellikle nadas alanlarımız oldukça fazla. Arazilerimiz bir yıl ekilip bir yıl dinlendirmek suretiyle 2 yılda bir ürün kuru arazilerde elde ediyoruz. Tabii biz nadas alanlarını azaltmak hem de arazilerimizde her sene ürün almak adında bu yağlık ayçiçeği ve nohut ve mercimek gibi ürünlerimizin ekiliş alanını özellikle tohum desteğiyle artırmaya çalıştık. Tabii nadas alanlarımız bu sene oldukça daraldı. Çünkü dediğimiz gibi bu ürünleri ekiliş alanlarına bayağı bir artırdık. Yağışların da düzenli bir şekilde geçmesiyle birlikte çok verimli bir hasat dönemi geçirmiş olduk.